Kudret narı özellikleri nelerdir? Kudret narı üzüm bağına benzer, sarmaşık bir yapısı vardır. Yaz aylarında çiçek açan bir bitkidir. Çiçekleri ile çok ilgi çekici görünmektedir. Birçok faydası ve ilgi çekici özelliği olan mucizevi bir bitkidir. Kudret narını aktarlarda genellikle bal ve zeytinyağı ile karıştırılmış olarak bulabilirsiniz. Kudret narı farklı formüllerde de satılabilir. Mesela macun olarak da satılmaktadır. Kudret narı bitkisi çok faydalı olduğu için evde yetiştirebilir miyim diye düşünebilirsiniz. Uygun koşullar sağlandığında kudret narı evde yetiştirilebilir. Kudret narını acı bir tada sahiptir. Bu nedenle tek başına tüketilmez. Daha çok bal ve reçel ile tatlandırılarak tüketilir ve zeytinyağında bekletilip ihtiyaç halinde tüketilebilir. Kudret narı içinde neler var? Momordikosit, kukurbitinler, lektinler, kukurbitasinler, momordisidin özel içerikleri, kalsiyum, demir ve fosfor gibi değerli mineraller ve B vitamini, kükürbitakin türevi, yüz elli düzeyine yaklaşan oranda doğal vitamin kaynağı, sabit yağlar, eleosterine asit, trienasitlerden ve trikosanit alkaloidler, kinonlar, saponinler, musilaj, reçine, steroller, taninler gibi birbirinden farklı yapı ve formlara kudret narı tüketimi sonrasında ulaşılabilir. Sindirim sistemi için doğal düzenleyicidir. Kudret narının en sık kullanıldığı alan mide ve bağırsak tedavisidir. Mide ağrılarınıza doğal bir tedavi arıyorsanız zeytinyağı ile karıştırılmış bir kudret narı alın ve günde bir kaşık tüketin. Böylece mide ağrılarınız geçecek ve sindirim sisteminiz düzenlenecektir. Bu şekilde kullanmaya en az bir ay devam etmelisiniz. Düzenli kullandıktan sonra faydasını göreceksiniz. Yanık ve yaraların tedavisinde çok başarılıdır. Vücuttaki yara, yanık ve izlerin tedavisi için kudret narı başarılı sonuçlar vermektedir. Yara ve yanıklara uygulamak için kudret narının çekirdeğini çıkarıp meyveyi ezerek lapa haline getirin. İçine zeytinyağını da ekleyin ve cam kavanoza alınız. Buzdolabınızda bir sene saklayabilirsiniz. Bu sürede oluşan yara ve yanıklarının üzerine sürebilirsiniz. Kudret narının tadı kötü olduğu için zeytinyağlı olarak yiyemezseniz bal ile tüketebilirsiniz. Ballı kudret narı hazırlamak için bal dolu bir kavanozun içine kudret narını koyup birkaç hafta bekletin. Bir süre geçtikten sonra kudret narının tadını eskisi gibi kötü gelmeyecek, reçel gibi olacaktır.